Yeryüzünde ölçülmüş en büyük deprem 22 Mayıs 1960 tarihinde Şili'de meydana gelen 9,5 büyüklüğündeki depremdir. Depremin merkez üssü başkent Santiago, Şili'nin yaklaşık 700 kilometre güneyindeki Valdivia şehridir. Deprem Büyük Okyanus'ta yayılan tsunami'ye sebebiyet vermiştir. 10.000 kilometre mesafedeki Hawaii ve Güney Afrika'nın sahil bölgelerini tahrip etmiştir. Büyük Şili depremi 2 milyon insanı evsiz bıraktı, en az 3000 kişi yaralandı ve yaklaşık 1655 kişi öldü. Ekonomik hasar 550 milyon doları buldu. Valdivia depremi, Pasifik boyunca hızla ilerleyen büyük bir tsunami'yi tetikledi ve can kaybına sebep oldu. Toprak çökmesi yaşandı ve binaları tahrip etti, yerel nehirleri derinleştirdi. Kentin geniş alanları sular altında kaldı. Valdivia'nın elektrik ve su sistemleri tamamen yok oldu. Depremden 2 gün sonra bir yanardağ patlaması yaşandı ve patlayan yanardağ haftalarca aktif kaldı. Seyrek nüfuslu ve yalıtılmış iki Ant Vadisi arasında patlamanın çok az görgü tanığı vardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.